Şimdi de herkesin merakla beklediği, sabırla beklediği, çok uzak yollardan bizler için aramıza katılan, destek olmak için gelen sevgili Onur hocamızı davet ediyorum.
Zafer inananlarındır. Zafer ülkü kaynağının bir çeşmesidir. Uzaklarda dertleşenler selam sizlere. Uzaklarda dertleşenler, gönülleşenler selam sizlere. Öyle güzel, öyle saf bir hak arayışınız var ki tıpkı çocuk yaşlarınızda, on iki on üç yaşlarınızda o çocuk yüreğinizle, o tertemiz yüreklerinizle, o tertemiz ellerinizle sanayilerde, en ağır işlerde, o soğuk motorların altına yattığınız, sanayide en ağır işleri yaptığınız, tornanın frezenin başında durduğunuz, belki o soğuk ellerinizden, küçücük ellerinizden büyük o demir anahtarlarla tuttuğunuz, fakat şu an siz emekli olamazsınız dediğiniz o çocukluğunuzdaki saf ve tertemiz yüreğiniz kadar temizsiniz. Aradığınız hak da bir o kadar helaldir. Sosyal güvenlikte
Tamam git hadi. Buradan git ben sana.
birçok mağduriyetle, bunların en önemlilerinden bir tanesi emeklilikteki yaşa takılanlardaki inşallah çözülmek üzere. Fakat sizinkinin adı bir gecede değiştirilmiş mağduriyet bile değildi. Sizinkinin adı kandırılmaydı. Alın bu sigorta kartlarını, sigortanız başladı diye bir sosyal güvenlik kandırmacasıydı. Sizinki mağduriyetten önce aldatılmaydı.
Şimdi
Onurlu mücadelemiz yaşasın! Onurlu mücadelemiz yaşasın! Onurlu mücadelemiz yaşasın!
Şimdi sosyal güvenlikte, emeklilikteki yaşa takılanlarında sorunlarının çözülmek üzere olduğu bir noktada sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi öncesinde toplam bir milyon yedi yüz seksen bin kişi, fakat kademeli olarak faydalanacak bir milyon yüz bin kişi ve nihayetinde de yasalaştığı takdirde kısa vadeli sigorta kollarınız uzun vadeli sigorta kolu olarak kabul edildiğinde ilk etapta bu E Y T'liyle beraber iki yüz kırk bin üç yüz yirmi altı kişi olan sayınız bazı televizyonda konuşan, konunun cahili, gazeteci kisvesi altında olan ve çocuk yaşta çalışmışlar, emekli olan olacaklar, çocuk yaşta eğitim görmüşler, emekli olmak istiyorlar diyenlere buradan sesleniyorum.
Güvercin dağıtacaklarmış.
Sen o zaman acaba bunu konuşanlar çocuklarınızı on iki on üç yaşında şimdi kendi başınıza okula bile gönderemiyorken, tuttuğunuz servise bile sıkı sıkı tesbih edip de evinizin önünde servis gelmesini bekliyorken, siz çocuklarınızı on iki on üç yaşında sanayiye gönderir misiniz eğitim için? Var mı buna cevap olan?
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Bundan dolayıdır ki kısa vadeli sigorta kolu eğitim görmüşler mi diyorsunuz? Verdiğiniz pembe sigorta kartları sağlık sigortasıydı mı diyorsunuz? Eğitim gördüler, kanunu böyleydi. Kısa vadeli sigorta kolu yaptık. Emeklilik hizmet hesabından sayılmaz mı diyorsunuz? Eyvallah. O zaman ben de şunu söylüyorum.
Ülkemizde şu anda sığınma vadeli girişimi vardı. Uzun vadeli girişimi vardı. Biz yüz kırk dört milyar dolar harcayıp da on altı milyon poliklinik hizmetini iki bin yirmi iki yılında verdik. İlaç ve tüm sağlık masraflarını karşılamak kaydıyla. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti on dört milyon tane sığınmacıya bakacak büyüklükte, kucak açacak büyüklükte Türk devleti yirmi beş yıl otuz yıl prim ödemiş bu mazlumun yanında da hakkında olmalısınız. Yanında olmalısınız. Bundan dolayıdır ki sevgili kardeşlerim, öncelikle hakkınız için, sizlerin hakkını sesini duymak ve duyurmak için burada bizimle bulunan size muhalefet ve iktidarına hepsine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Toplumda ve televizyonlarda bunun bütçeye yükü nedir? Bütçe bunun yükünü taşıyacak mı diye o televizyonda bu açıklamayı yapan bilgi cahillerine sesleniyorum. Sosyal de kasasından öder. Ödeyecek ne bekliyor Sosyal Güvenlik Kurumu? Verilen maaş yirmi beş yıl otuz yıl ödediğiniz primlerinizden veriliyor. Dolayısıyla ödediğiniz primlerdeki emeklilik kasasından alınan para sizin zaten yirmi beş yıl otuz yıl boyunca primleri ödediğiniz, hak ettiğiniz ve size verilmesi gereken emekli maaşından ödeniyor. Burada bunu şunun için söylüyorum. Hem E Y T hem de staj mağduru, çıraklık mağduru kardeşlerim için söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, sosyal ve hukuk devlettir. Sosyal devlet geleneğinde sosyal devlet ilkesi gereği sosyal güvenlik hakları vardır. Mağdur edildiğiniz sosyal güvenlik haklarınızı istiyorsunuz. Hiç kimse size lütuf vermeyecek, ihsan da etmeyecek. Ve
Adalet, staja, adalet, staja, adalet, staja, adalet,
Ve E Y T'liler konusunda biliyorsunuz ki tüm görüşmelerde verdiğimiz raporlarda bir sosyal güvenlik müşaviri olarak tüm kamuoyuna duyurduğumda ulusal televizyonlarda onlarınki bir mağduriyetti. Fakat sizinki mağduriyet bile değil de kandırılmaydı, kandırılma. Kandırdığınız haklarınızı verin istiyoruz stajyerlere. Bundan dolayıdır ki sosyal güvenlikte bir on iki bin sekizden sonra yapılan çalışmalarla bazı eksiler olmakla birlikte birçok artı şeyler yapılan sosyal güvenlik sistemimizde ve en önemlisi E Y T gibi bir sorunu çözen hükümete ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bütün bu çocuk yaştaki çalışan ve o zaman sizin sigortanız başladı diye kandırılan tüm mağduriyetlerimiz adına sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, sevgili hükümet, bu çocuk yaştaki çocukluğunu yaşamayamamış olanların hakkını verin ki bunların çocukları çocukluğunu yaşasın, eğitimlerini daha doğru düzgün alsın. Bu feryat, bu figan, bu ses buradaki mağdurların çocuklarının anlatabildiği sesidir. Duyun bu yavruların sesini. Bu mağduriyeti giderin. İnşallah Şubat'ta ikinci torba yasada bu mağduriyetimiz de giderilerek Türkiye'nin yüzüncü yılı dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üçün Ekim ayından önce tüm bu sosyal güvenlik mağduriyetleri, en başta da staj ve çıraklık mağduriyetleri giderilerek bembeyaz tertemiz bir sayfa açalım. Bu mağduriyetler, bu mazlumlar iki bin yirmi üçün büyük Türkiye'sine yakışmıyor, yakışmıyor. Yakışmıyor bunlar bize.
Staja, müjde, staja, müjde, staja, müjde,
Sevgili kardeşlerim, aylardır E Y T çalışmalarının başladığı süreçten beri hakkımızı haykırıyoruz. Bu ülkede, bu ülkede kırmadan, dökmeden sadece hakkı için mücadele etmenin en güzel demokratik örneğini sergiliyorsunuz. En güzel